New Patates'den herkese merhaba ben Mevlüt. Bugün sizlerle birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Herobrine Chamber'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Evet. İnşallah güzel bir oyun olur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Herkese Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ekme abi. Herkesin yani ikinci günde çekiyorum bayrağını. <coughs> Hastayım ben. Of, böyle de çekmek zor oluyor. Türk ol, evet. Buradan Kral Yeniç 05'e selam. Biz tanımıyordur ama Türk olduğu için yine selam veriyorum. İki part oluyor belki arkadaşlar. Arkada upload oluyor arkadaşlar video. 100 hatta olmuş. Evet. Last B başlıyoruz. Burada konsantre çok önemli. Ondan susabilirim arkadaşlar. Of gözüm. Ah. Aha. Gel gel gel. Gel. Ya, bu türlerini sevmiyorum herhalde. Ama kaç. Hop. Gelmeyin. O videoya girince FPS düşüyor ya. Oh kafam tuttu. Abi çok kötü oldu. Şöyle gidelim. Yukarı abi. Şşş. Türkçe abi yok. Abi ya sokacağım ya. Herkes bize geliyor. Şey taktiği izleyin. Makro değilim arkadaşlar. Makro yok. Hatta bir gün belki masaüstü programlarımı gösteririm. <coughs> Of. Çok abi. Bunun olacağını biliyordum. Hop hop. İnşallah böyledir. İşte bu be. Koyalım da. Havamız olsun. Değil sensör. Güneş sensörü. Evet. Bug olmadı. Şükür. Aa düştü la. Bu. Bu değil ya. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Evet. Aa kıramadı birisi. Mike gelme. Sen de bir şeyler seziyorum ha. Bu da mı ekle? Evet. Şöyle.
<coughs> Arkadaşlar bu arada <coughs> Steam'den oyunlar da gelecek. Paralı parasız olsun. Bedava olsun. Fark etmez. Jump into lava. Lava. Şu an birinciyiz. Çok güzel 8 puanla. Pek düşmez işte burada. Pek düşmez. Oo. Abi bak bak target'a bak target'a. Yapma yapma bak yapma. Oo. Ay ne güzel düşürecektim işte Mike'ı. Mike gitti. Abi 1.5. 1.5 gelme. Abi öldüm ya. İnşallah L'de kazanır. İşte bu. Beyaz. Geç geç. Evet. Ses kayması yok bu arada arkadaşlar. Ben biraz geç söyledim. Oo çok güzel. Çıktı. Allah korktum. Bu arada arkadaşlar mobil oyun istiyorsanız aşağıdan belirtebilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz mobil oyun istiyorsanız. Bu sefer bulacağım, inanıyorum. Ya abi ya. Burada bazen bug oluyor, yapamıyorum. Yaptım diyeceğim. Zıplama zıplama. Oo. Öldüm. Öldüm. Neydi? Burada sevmiyorum ya. Kazandı işte. Vurma. Vurursan. İşte. Abi kazandı abi. Kazandı. Bir de arkadaşlar arkada video var. Yükleniyor. Belki ondan da FPS düşüyor. Green green green. Evet. Sizden gelmedi, benden geldi. Abi yuh ya. Yapma. Biz kırmızıydık değil mi?
Ya. Ana biz kazanmamışız. Ya Mike senin var ya. Videoda olması söylerim. Yapamayacağım. Yapamadım. Mike ilk sen öldürmezsen. Neredesin Mike? Çok güzel. Çok güzel. Neydi? Abi ya. Reportlayacağım ya. 7, 4, F şunu alalım. Sonra aimbot yazalım. Aimbot değil ama. Sonra böyle. Yapamayacağım, evet. Ne? Ne? Jungle bu. Sen kırarsan. Kırdı ya. Mike sen. Birisi deli makro. Ben çıkam. Çıkam. Vurma. Vurma. İşte bu. Çık, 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 çık. Ya işte bu. Gol de yapalım. Çok güzel. 20. Kaç? 1. Böyle galiba. Yok. 2. Ah, bak bak bak. Bunda her şey var bunda. Abi çık. Git, düşeceğim. Düşeceğim. Tek biz mi kaldık? Hayır. Düşeceğim. Oğlum ya. Ne biçim makro açıyor? Sen düşeceksin oğlum. Sen puanı... Adam tekrar geliyor ya. Aa, kazanım olsun. Abi yapamıyorum ya. Videodayım da şu an. Video kaç dakika olduğunu göremiyorum. Of. Kazanırım. Olsun, görelim şunları. İşte bu, işte bu, işte bu. <coughs> Oh, oh. FPS sakın. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve de abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.